Bugün bize şaman motifleri dedikleri şey sonradan yapılmış bir sıva. Kuruluşla ilgili vesika yok dediğimizde herkes bir taş atıyor. Kuruluşla ilgili vesika var. Tayyip Bey'in şeyi vardı ya, sevgili Musa, mezarlıklara gitmediğiniz için orada gelişmeleri göremiyorsunuz. Yani birileri kuyuya taş atıyor, biz işi gücü bırakıyoruz. Bunlarla uğraşıyoruz.
Hakan Hocam, ilk Osmanlılar şaman mıydı?
Şamandı.
<laughs> Ya.
Ya ilk Osmanlılardan kasıt ne?
Osman Gazi ve yoldaşları.
Yani değildi tabii. Kaynağı ne bu sorunun? Yani neye dayanarak soruyorsunuz?
Daha çok şu aralar Twitter ama biraz genişletebiliriz.
Twitter. Twitter enteresan bir mecra. Önce onu bir söylemek lazım. Yani Twitter'a bakarak Twitter'daki enformasyon ve malumat yığınıyla tarih için bir hüküme varılmaz.
Hı hı.
Çok ciddiyetsiz bir ortam Twitter. Ve Twitter'da herkesin her konuda bir şey söyleme lüksü var. Elinizde bir telefon var, klavye var, yazıp atıyorsunuz. Yani ben mesela beyin ameliyatı nasıl olacağını yazabilirim Twitter'a.
Tabii.
Kardeşim beyin ameliyatı öyle mi yapılır, böyle yapılır falan. Nereden biliyorsun? Asıl sen nereden biliyorsun? Ya yazdığım zaman ya bu şeye benziyor. Nasrettin Hoca'ya demişler dünyanın ortası neresi? Burası demiş. Yani ne demek burası falan. İnanmıyorsan ölç. Şimdi insanların bilmediği konularda çok rahat, daha doğrusu herkesin, umumun malumat sahibi olmadığı konularda çok rahat atıp tutan insanlar var.
Hı hı.
E, Twitter'da. Twitter'da, Twitter o konuda dikkatli olmak lazım. Twitter, yani ilk Osmanlılar şamandı diyorsa insaflı davranmış. Mesela şey vardı, e, o kendimden örnek vereyim. Roma ajanı demiş bir bana.
Roma.
Evet. Roma diye bir devlet var mı şu an?
Hangi Roma?
Yok.
Ya Vatikan var Roma'da ama Roma değil onlar.
Benim bildiğim yok. Ya benim bildiğim yok.
Yok.
Tarihte vardı. Şu an var mı? Bir haberim yok benim.
Yok yani kendini Roma olduğunu iddia eden devlet varsa ben de bilmiyorum.
Roma ajanı demiş bana. Benim Roma ajanı olduğumu söylemiş. O da şundan kaynaklanıyor. Ben bir ara Bizans meselesine çok takmıştım.
Hı hı.
İşte Bizans'a ait yerleri geziyordum, fotoğraflıyordum vesaire. Bunları paylaşınca bir beyefendi, bayağı da takipçisi var. Bu arada hani böyle münferit...
Olsa olsa bu Roma ajanı da bu kadar paylaşıyor dedi ha.
Tabii tabii bu, bu, Hakan Kekeç'in paylaşımları çok ilginç. İşte Roma ile ilgili şeyler paylaşıyor vesaire deyip benim Roma ajanı olduğum yönde imalarda bulunmuş. Takipçileri de onu nasıl bunu yakaladığına dair onu tebrik ediyorlar. Ee, beni suçüstü yakaladılar yani.
Ya bu şey gibi o zaman yani Osman Gazi'nin şaman olduğunu söyleyenler gibi.
Ya onlar çok insaflı şeyler.
Evet.
Yani Osman Gazi uzaylı da diyebilir. Ben şey gördüm mesela, çok gayri ilmi bir biçimde, gayri ilmi yollarla şey diyor, Osman Gazi Kürttü.
Doğru. Osman Gazi Kürttü.
Tabii Kürttü diyen var. Ondan sonra Şamandı diyen var. Rum'du diyen var.
Rum.
Tabii.
E, Ataman diyen de var.
Ondan sonra tabii Ataman, bu Ataman meselesi zaten onun şamanlığıyla ilgili bir şey. Yani şaman, e, Ataman ismi Osman Gazi'nin adı Osman olamaz.
Nasıl yani?
Düşüncesinden yola çıkıyor. Bunun tek bilimsel dayanağı bu. Osman Gazi niye Osman olsun ki? Çünkü Osman bir Arap ismi olduğu için on üçüncü yüzyılda yaşamış bir Türkmen beyinin adının Arap adını alamayacağı.
Hı hı. Hem de sahabe.
Ee, ya sahabeden ziyade yani işte bir Arap ismine sahip olamayacağı.
Hı.
Çünkü diyorlar ki işte babasının adı Ertuğrul, abisinin adı baş Türk ismi, öbür abisinin adı Sarı Yatu, şeyhin adı Edeballı.
Hı hı.
Yani hep böyle Türkçe.
Evet.
Bunu, birden Osman Gazi'nin adı Osmanoğlu veriyor. Canım olur mu öyle şey? Diye dayanak bu. Yani bu, bunun, bunların zayıf dayanaklar olduğunu, bunların ciddi şeylere dayanmadığını söylemek lazım.
Ama şimdi ben ben bir sikke bir de kitabı biliyorum. Yani adı aç, Ande açık mı açık.
Ya onlar komik şeyler. <laughs> Ya şimdi şöyle. Pahimeres de Atamanes diye geçiyor, tamam mı?
Hı hı.
Pahimeres herkesin adını yanlış yazıyor.
Bir de şimdi ben Arapça üzerinden düşünüyorum.
Hı hı.
Peltek S ve T zaten karışır. Pahimeres de muhtemelen oradan.
Osman diye geçiyor.
Ah, Otman yani
Pahimeres de duyduğunu yazıyor büyük ihtimalle.
evet. Arap telaffuzuyla yazmış olabilir.
Çünkü Pahimeres'te bütün isimler yanlış. Şimdi bütün isimler doğru olur.
Hı hı.
Deriz ki ya işte Umur Bey'in adı Omuroi falan gibi böyle. O zaman Umur'un adı Omuroi mi? Yani ne, ne demek bu? Osman Gazi de Ataman.
Evet. Hı hı.
Atamanes diyor. Buradan yola çıkarak Osman Gazi'nin adının Ataman olduğu. Fakat ben onu geçen sene paylaşmıştım. İznik'te bir kitabı paylaştım.
Hı hı. Nerede?
Ee, Orhan, o söylemem.
İznik'te nerede?
<laughs> Ya İznik'te bir herkesin gidip görebileceği bir müze. Orada müzeden girer girmez sağ tarafta Orhan Gazi İmareti'nin kitabesi var.
Hı hı.
Orada Osman'ın adını görebilirsiniz. Yazıyor yani bu otantik bir e, bilmiyor demek ki.
Yani oğlu babasının adını yanlış mı bilecek?
<laughs> Bazıları daha iyi biliyor babasından.
Şimdi
O da yetmiyor. Bursa'daki Orhan Camii. Bursa'daki Orhan Camii'nin kitabesinde de Osman yazıyor.
hı hı. Yani evet.
Para, paralar var. Orhan Gazi dönemine ait paralar var. Yani bu illa Osman Gazi dönemine ait olmasına gerek yok. Sonuç itibariyle Orhan Gazi onun oğlu.
Hı.
Bir insan da umumiyetle babasının adını doğru bilir.
Doğru bilir.
Osman diyorsa Osman'dır.
Hı hı.
Yani bunu... Ama az önceki şeyi de tamamlamak isterim. Neden kardeşlerinin adı, babasının adı, Türk ismi de.
Neden? Evet.
Ee, şimdi bunun için Uğur Altı Hoca'ya başvuracağız. Bu Evet, Osman Gazi biyografisi.
Osman Gazi biyografisi yazan.
Hatta burada da bizim ilk sayımızda on üçüncü asır. Ee, burada Uğur Altı Hoca'nın Osman Gazi biyografisi var. Tayyip Bey'in şeyi vardı ya, e, sevgili Musa, mezarlıklara gitmediğiniz için orada gelişmeleri göremiyorsunuz. Gerçekten literatürü takip etmiyorlar, yeni bilgileri takip etmiyorlar.
Evet.
Hala bin dokuz yüz elliler, altmışlar, yetmişlerdeki bilgileri tekrar ediyorlar. Bizim mesela önümüzde literatürü takip etmemizi sağlayacak siteler var. Orada görüyoruz.
Tabii artık zaten yani
Akademinin yeni bulgularını her an e, oradan işte indiriyoruz, bir şekilde faydalanıyoruz. Öyle olmasa bile zaten bu insanlar bizim eş, eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız. Bizi bilgilendiriyorlar.
yeni kaynakları görmek için Bağdat'a kadar gitmemiz gerekmiyor artık.
Ya evet, mesela Vedat Hoca sağ olsun yeni bir makale yazdığı zaman arayıp <laughs> bilgilendiriyor.
Evet.
Tabii hayatı bunlarla örülü olmayan insanlar bin dokuz yüz ellilerde altmışlarda ortaya atılmış cılız iddiaları bugün gerçek gibi ifade edebiliyorlar. Uğur Altı Hoca da bu isim meselesinde çalışmış hocalarımızdan. Hem Ataman meselesine giriyor hem de Osman meselesiyle ilgili çok doyurucu bir bilgi veriyor.
Hı hı.
Osman Gazi'nin Babai isyanı sonrası doğduğunu, babasının ve tabii doğal olarak babasının ve abilerinin Babai isyanından önce doğduğunu, Babai isyanının Anadolu'da ciddi bir kırılma olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Uğur Hoca sadece Osman ismi değil, İlyas ismi de, İshak ismi de Anadolu'da birden yayılıyor.
Hı hı.
Çünkü bunlar Babai ayaklanmasının önder isimleri.
Hı.
Aynı zamanda Babai isyanının halifeleri de. Mesela Osman, Şeyh Osman. Şeyh Osman kim? Aşık Paşa'nın, Garipname müellifi Aşık Paşa'nın şeyhidir.
Hı.
Aşık Paşa'nın şeyhidir, üst yani bunu şey olarak söylüyorum yani büyüğüdür, onun elinde yetişmiştir. Ertuğrul Gazi ve çevresindeki Türkmenlerin Şeyh Osman'ı, yani batıya göç etmiş, Şeyh Osman'ı tanıdığı, ona bağlanmış olabileceği noktasında bir tezi var.
Hı hı. Osman adı niye o zaman yaygın olmasın ki?
E tabi değişiyor artık. Anadolu'da konjonktür değiş, konjonktür değişiyor.
Evet, bu çok önemli bir tespit.
Babai isyanı sonrası. Bunları atlıyorlar. Yani sanki zaman durmuş bir şey değil. Yani babası doğduğu zamanki çağla şu anki Osman doğduğu zamanki çağ aynı çağ değil.
Evet. Değil.
Aynı zannediyorlar. Yani bizim babalarımızın bile isimlerinde ya da bizim çocuklarımızın nasıl değişiyor?
Hı.
Ya bazı isimleri artık koymuyoruz.
E tabii artık bitiyor.
Bazı isim, yeni isimler koyuyoruz mesela. Maşallah ne kadar göktaşı varsa çocuklarımıza isim yapıyoruz.
Bir de galiba e, ismi doğrudan e, etnik kökenle bir tutmak özellikle orta zamanlarda hatalı bir yaklaşım.
E tabii ki bunu sen şey için bilebilirsin mesela.
E, Eyyubiler için hep söylenir bu.
Selahattin, Selahattin Eyyubi için bilirsin.
E, niye Turan Şah kardeşinin adı o zaman Türktür falan.
Evet, onu bir ara anlatsan iyi olur.
E, evet. Şimdi şeye dönmek istiyorum aslında. İlk soruma bir daha bir referans vermek istiyorum.
Hı hı. Şaman.
Şaman mı diye sormamın sebebi.
Tabii işte bu mesela bu ön yargıyla, bu ön kabulle birlikte yani isim meselesi de buradan çıkıyor.
Hı hı.
Yani bir şekilde şu, Gibbons'ın yüz elli sene önce, yüz sene önce söyledi.
Ha.
Bunlar Müslüman Türk olamaz.
Evet.
Şimdi Gibbons Rum diyordu bunlara.
Hı hı.
Yani Bizans'ın İznik İmparatorluğu'ndan sonra, yani bin iki yüz altmış birden sonra Bitinya'da kalan Rumların İstanbul'a, yani Konstantinopolis'e küstüğü, bu küsen Rumların ihtida ettiği, Ertuğrul'a katıldığı ve Osmanlı'yı kurduğu yönünde bir Gibbons tezi, tezi vardı.
Hı hı. Tezi var. Evet.
Bu elbette kendi dönemi için makul görülebilir ama daha sonra göç, Halil Hoca'nın çalışmaları, Köp-, Köprülü'nün çalışmaları çok ciddi bir göç oldu. Orada Türkmen nüfusunun yoğun olduğu ispat olundu.
Tabii.
Gibbons mesela Rum yapıyor. Herkes durduğu yere çekiyor tarihi.
Herkes durduğu yere çekiyor. Çok önemli.
Tarihi herkes durduğu yere çeker. Kimse tarihin ayağına gitmiyor. Herkes tarihi ayağına getiriyor.
Şimdi gitmek ve ayağına getirmek e, lafı üzerine bir şey soracağım. İsa Sofi.
Hı hı.
Zaten aslında biraz önce Twitter dedik. Bu konuşmaya da belki ben buradan girmek istedim.
Ya o bir baş belası. Yani haber sitelerine buradan bakın ciddi ciddi sesleniyorum. Bilecik'te şaman motifli Ertuğrul Gazi'nin yoldaşına ait türbe bulundu. Haberini artık yapmayın ne olur. Yani rica ediyorum, bunlar çürütüldü. Bunlar iki bin on sekiz yılında çürütüldü. Yani yeni bir şey değil bu. Buna da inanmayın artık. Ee, ya tabii ki ben, evet ben
Siz ayağına gittiniz ama tarihin. Ayağınıza beklemediniz. Hatta fotoğrafını da veririz şimdi e, yanınıza.
evet iki bin yirmi bir yılında oraya gittim.
Hı hı.
Ee, çok güzel bir yer.
Nasıl yolcu? Nasıl bir yer orası? Ben çok merak ediyorum.
<laughs> Bir kere ayak altı bir türbe değil, yani dağda.
Tırmanmak gerekiyor değil mi önce?
Evet, tırmanmak gerekiyor. Şimdi ben çok zor buldum orayı. Araçla gittim. Bilecik'te bahsedilen köye gittim ki eski adı Gökçe Viran olan Bilecik'in Borcak Köyü. Ben oraya, evet ben oraya gittim.
Gökçe Viran.
Klasik bir köyün ortasında türbe bulacağımı düşünerek gittim ya da bir yol kenarında.
Hı hı.
Öncesinde tam olarak nerede olduğuna dair çalışma yapmamıştım. Yani sadece ilçeyi öğrenmiştim. Bir dağın tepesinde doğan.
Yerleşimin uzağında.
Yerleşimin uzağında ilk köye girdiğimde orada bir e, köylü işte bir şeyler topluyor, araca götürüyor. Ona sordum. Dedim işte İsa Sofi Türbesi nerede? Çünkü e, navigasyonun gösterdiği yerde değil.
Aa, o zaman gidenleri de uyaralım.
E, tabii yani gitmek isteyen olursa navigasyona çok inan bel bağlamasınlar.
Bel bağlamasınlar.
Navigasyonun gösterdiği yerde bir tarla vardı. Biz de o tarladaki evet, evet amcaya sorduk.
Köylük yerlerde bu navigasyon problemi oluyor maalesef.
Yani hı hı. Navigasyon amcanın İsa Sofi olduğunu iddia ediyordu. Ee, ona sordum, dedim işte yahu dedi kim bu dedi İsa Sofi sorup duruyorlar dedi. Böyle bir şaka yaptı bize, takıldı. Herhalde hani öğrenciler falan çok soruyor.
Muhtemelen.
Böyle bir dağın tepesinde çıktım oraya, fotoğrafladım.
Hı hı.
Bir kere İslami öge hiç yok diye geçiyor. Mesela türbe kıbleye dönük.
Hı.
Bu çok bir kere önemli. Yapı tam o dönemin Türk İslam türbelerinin klasik yapısında.
Çokgen, klasik.
Ee, evet, çokgen değil, kare formatta.
Ha, kare. Hı hı.
Evet, yani böyle kubbe, tek kubbeli.
Hı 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 hı.
Ondan sonra bir kubbeli bir yapı, kıbleye dönük vesaire.
Hı hı.
Ama bir taş yok. Hani bir, bir okuyabileceğimiz bir taş yok ama evet, e, bir yazı var.
Mezar taşı yok.
Ondan sonra Ra'd suresinden o sıvanın altında kalmış.
Sıvanın altında kalmış.
Evet ya bugün bize şaman motifleri dedikleri şey sonradan yapılmış bir sıva.
Ve onlar şimdi şaman motifi değil mi?
Ya şaman motifi olabilir.
Ha ha.
İsa Sofi dönemine ait değil.
Ne zaman yapılmış?
E, bu çalışmalar, hatta bizim Olgay da tweet atmıştı. iki bin on sekiz yılında yapılan, iki bin on yedi iki bin on sekiz yılında yapılan çalışmalar ve bir belgesel var.
Hı hı.
O gösteriyor ki on sekizinci on dokuzuncu yüzyıla ait. Otantik değil o çizimler.
Birisi oraya gidip onları çizmiş.
Evet, çizmiş gibi görünüyor. Zaten yine bizim dergimizde e, Hakan Yılmaz Hoca'nın e, yazısında, Babai İsyan ile ilgili yazısında Hakan Hoca bununla ilgili detay veriyor.
Hı hı.
Yani o sıvanın sonradan yapılması, sıvanın altında e, Ra'd suresinden e, onu da şöyle hemen okuyayım.
Ra'd suresi dediniz. Yani
Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle itminana kavuşur, huzur bulur. Böyle bir şey var. Bu arada onun da fotoğrafı var dergide.
aa.
Yani onu da e, koyduk.
Bunun sonradan olduğuna dair, yani sıvayı kaldırıyorsunuz.
Hı hı.
O sıvayı kaldırınca duvarda sıvadaki boyanın aynısıyla bir çiçek yapılmış. Ya şöyle olması lazım. İsa Sofi kalktı, çiçeği çizdi, tekrar yattı.
Aha. Ölümünden beş yüz yıl sonra kalkması lazım.
Tabii evet, öyle olması lazım.
Evet.
Yani bunun sonradan yapıldığını gösteriyor. Zaten bunlar şey gibi hissediyor artık, hissettiriyor bana. Yani birileri kuyuya taş atıyor, biz işi gücü bırakıyoruz. Bunlarla uğraşıyoruz.
Ya çok ilginç ama. Ya Osmanlı kuruluşunun devamlı ya Şii kökenli olduğu ve ya da e, devamlı şaman kökenli olduğu.
Hı hı.
Ya bunu böyle ısıtıp ısıtıp, ya bunu sadece şey de yapmıyor bu arada.
Hı hı.
Sadece sosyal medyaya da yüklemiyorum.
Hı hı.
Bunu yapan maalesef akademisyenler de var. Bunu yapan e, farklı odaklar da var. Yani Osmanlı'yı niye bir bırakıp kendisine olduğu gibi kabul etmektense ya işte Osmanlı Şii. Geçen bölümlerde de bahsettik. Herkes kendisi gibi mi yapmaya çalışıyor? Yani bu biraz
Evet, az önce söylediğim gibi herkes tarihi kendi ayağına getiriyor. Tarihi kendi ayağına getirip kendisine benzetiyor. Tarih ayağa getirilmez. Tarihin ayağına gidilir. Tarih ne söylüyorsa, bilgi, belge, kitabe, para, vesika ne söylüyorsa zaten tarih konuşuyor. Bizim konuşmamıza gerek yok.
gerek yok.
Şimdi on üçüncü on dördüncü yüzyılda Türkmenler şamandı. on üçüncü on dördüncü yüzyılda Türkmenlerin yazdığı eserler var Anadolu'da.
Hı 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 hı.
Mantıkı Tayır var, Felekname var, Garipname var, Risalet-i Nusiye var.
Evet.
Sayayım mı da? Bir sürü eser var. Selçuknameler var. Selçuklu'yu anlatan.
Evet.
Aksaray'ın eseri var.
İbn Bibi var.
E şimdi ortada o dönemki Türkmenlerin, evet bazı eserler, kaynaklar bulunduğu yere göre Türkmenlerin bazı adetlerini işte yadırgıyor.
Hı hı.
İşte Taptukiler vardır, Taptukiler şöyledir. Efendim Emreler vardır, Emreler böyledir. Hacı Bektaş şöyledir diye o sosyoloji farkını ortaya seriyor.
E tabii ki onların Arap gibi davranmasını bekleyemeyiz.
E, Arap gibi ya da başka türlü. Fakat bu demek değil ki bu insanlar Müslüman değil.
Yani.
Müslümanlık öyle bir din değil zaten. Müslümanlık hiçbir zaman şöyle dememiş. Bak bu bir bardaktır değil mi?
Hı hı.
Bunun bardak olduğunu hepimiz görürüz. İslam, işte İslam budur demiyor zaten.
E, tabii ki.
Asgari şeyler var. Tevhid.
Hı hı.
Tevhidin e, bu e, Makalat Hacı Bektaş Veli'nin e, ifadesi var.
Ne ne diyor?
Hacı Bektaş Veli'nin. İman amelden üstündür.
İman amelden üstündür.
Yani amellerimiz eksik olabilir, farklı olabilir, hayata başka bakıyor olabiliriz.
Hı hı.
Fakat bizi üstün kılan mümin olmamız, iman sahibi olmamız. O dönemki Türkmenlerin iman sahibi olmadıklarına dair hiçbir bilgi belge yok bizde. Farklı yaşamışlar, farklı bakmışlar. Hristiyan, biz Hristiyan değiliz. Bizim yani Türk tarihi Hristiyanlık Batı tarihinden, Hristiyan Batı tarihinden farklı olarak doğru akaid diye bir akaid koymaz ortaya.
Hı hı.
Ortodoksi yoktur ki heterodoksi olsun. Ortodoksin olmadığı yerde heterodoksiden bahsedemezsin.
Kesinlikle.
Ha, bazıları kendi bulundukları yere göre, o dönemki kaynaklar için söylüyorum, belli insanları kınamışlar ama bunu kendilerini referans olarak yapmışlar.
Hı hı. E, tabii ki.
Yani kendisini referans almış, çevresini referans almış, kendi e, İslam'ı algılayışını referans alarak bunu yapmış.
E tabii Kahire'deki İslam da kendini Ortodoks olarak iddia etmiyor zaten.
E tabii ki yani şimdi Eyyubiler demiyor muydu ikinci Kılıç Arslan için iman ederse Bizans'a karşı yardım ederiz.
Evet. Hı hı.
Yani ikinci Kılıç Arslan Miryokefalon'da büyük zafer kazanmış bir İslam komutanı.
Hı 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 hı.
Yani ama Eyyubilere göre İslam'la arasında mesafe var.
Değil. Evet. Ama onlar
Var mı, var mı böyle mesafe? Aslında yok.
yok.
Bu bir yorum farkıdır.
Hı hı. Ama bunu Ortodoks heterodoks üzerinden değerlendiremeyiz.
Herkes. Asla hiç ilgisi yok.
Evet, evet çok doğru.
Şimdi İsa Sofi, adı İsa.
Adı İsa.
Sofi, Sofu yani Sofi. Sufi, derviş.
Derviş.
Derviş İsa. Kabri kıbleye dönük.
Hı hı.
Ama garibim hala Müslüman olamıyor. Yani bizim haber kanalları yüzünden bir türlü Müslüman olamadı İsa Sofi.
Maalesef.
Vesikalar var. Mesela İsa Sofi ile ilgili bir vesika var.
Hı.
Tabii. Bunu tabii bunu okumak istiyorum.
Osmanlı dönemi.
Bunu da Hakan Hoca bu arada bize gönderdi.
Hakan Yılmaz Hoca.
Evet. Kariye-i Gökçe Viran'da İsa Sofi Osman Bey'den ve Gazi Hünkâr'dan muaf ve müsellem imiş. Şimdi anın evladından Sufi Hasan, oğlu Davut, kardeşi Sevindik.
Oğlu Davut, kardeşi.
Evet, Sufi Hasanoğlu Davut kardeşi Sevindik ve muaf ve müsellemdir.
Aha.
Bu nerede? E, bu eski belge nerede geçiyormuş? Kirmasti defterindeki Söğüt vakıflarında.
Söğüt vakıflarında.
Evet. Yani bu arada çok uzun Osman Gazi'den sonra da bu süre yaşadığı anlaşılıyor.
Hı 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 hı.
Bu bir belge.
Yani vakıflara girmiş.
Oğlunun adı Hasan.
Hasan. Hiç şaman adına benzemiyor.
Yani evet, yanlış anlamadıysam.
Hani isimlerden vuruyorlar ya.
Tabii onun evladından Hasan, Davut.
Hiç şaman ismine benzemiyorlar. Hani isimden gideceksek bile.
Ya Şaman.
<laughs>
Yani bu e, İsa Sofi ile ilgili durum budur.
Hı hı.
Kuruluş dönemi ile ilgili en büyük, en ciddi problem kuruluşla ilgili vesika yok dediğimizde, kuruluşla ilgili, şimdi seni de tuzağa düşürdüm.
Evet. Hı hı.
Kuruluşla ilgili vesika yok dediğimizde herkes bir taş atıyor. Kuruluşla ilgili vesika var.
Hı hı. Yanlış yere mi bakıyoruz?
Kuruluşla ilgili kim Yunus Emre Divanı'na baktı? Yunus Emre Divanı ne zaman yazıldı? Kuruluşla ilgili kim Garipname'ye baktı? Halil Hoca istisna. Ki bakanlar var sonra.
Hı hı.
Tabii şimdi ben, ben şimdi burada e, haddimi aşmayayım.
Var, evet. Herkesin hakkını yemeyelim. Hı hı.
Tabii Feridun Hoca, Feridun Emecen gibi bir hocamız var.
Hı hı.
Feridun Emecen bir devdir yani.
Evet.
Buradan böyle e, Allah ona uzun ömür versin.
Saygılarımızı sunmuş olalım. Amin.
Feridun hocamız var. Feridun Hoca gibi hocalarımız var.
Hı hı.
Onlar zaten anlatıyorlar ama söylediğim gibi mezarlıklara gitmediğiniz için sevgili Musa bunları görmüyorsunuz.
İsa Sofi'ye gidelim.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.